Bildiğiniz gibi temel rehber videolarımızı bitirdik ve bir Osmanlı serisine başlamıştık. Ancak E U beşte birkaç devlet oynadıktan sonra fark edeceğiniz şey sadece içerik olan devletlerin oynanabiliyor olması olacak. Örnek olarak Osmanlı'da yüz doksan içerik varken Bulgaristan gibi pek çok devlette hiç içerik yok. Bunu da büyük ihtimalle zaten yamalarla veya D L C'lerle çözeceklerdir. Ancak bir diğer alternatif ise oyuncuların yaptığı modlar. Biz de bugün Türk yapımı bir mod olan GIN Universalis modunu oynuyoruz. Şu an mod yeni çıktığı için sadece Macaristan devletine alternatif bir içerik eklenmiş durumda. Ancak sizlerin geri dönüşüyle birlikte mod daha da gelişecek ve farklı devletleri de bu modda göreceğiz. Bu yüzden aşağıdaki linkten modun Steam sayfasına gidip modu ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Gelişim aşamasında da dahil olmak amacıyla eğer geri dönüşlerinizi iletirseniz Engin'e oldukça yardımcı olmuş olursunuz. O halde sözü çok uzatmadan videomuza geçelim. Oyun yüklenirken siz de kanala abone olup videoyu beğenirseniz ve sudan ucuz fiyatlarla katıl abonesi olursanız videoların devamlılığını sağlamamda oldukça yardımcı olursunuz. İyi seyirler. Klasik başlangıç hareketlerimizi yapacağız. Çünkü mod aslında temel olarak bizim varisimiz üzerinden ilerliyor. Bu çocuk bizim başımıza geçeceği için tabii ki de bunu idari eğitime vereceğim. Çünkü bir kralın en faydalı özelliği bence bunlar oluyor. Ardından ise bazı çocuklarımızı evlendirebiliriz. Evlilik yoluyla diğer devletlerin tahtını alabiliriz. Mesela burada Epir var, Bizans'ın vasalı. Onu bir tur alacağım. Rakipleri seçmek de oldukça önemli olacak. Sırbistan, Bulgaristan ve Bizans'ı rakip olarak seçiyorum ki bu bölgede yaşanabilecek herhangi bir savaşta her türlü müdahalemiz olsun. Diğer çocuklarımızı da kabineye vesaire alabiliriz. Bu yüzden askeri eğitim veriyorum. Çünkü gördüğünüz gibi bu çocuk askeriye daha fazla beceri artışı sağlıyor. Islahat yapabiliyoruz. Burada yiyecek ya da diplomatik kapasite oldukça önemli oluyor. Şimdi normal Macaristan oynuyor olsaydık büyük ihtimalle diplomatik kapasite alırdım. Ancak Hun devletini kurduğumuzda oldukça fazla diplomatik yer kazanıyoruz. O yüzden yiyecek üretim yüzdesini alacağım. Çünkü bu oyunda gerçekten yiyecekler çok önemli. Kabineye şu anlık yine normal bir Macar oynuyor olsaydık kültür değiştirmeye odaklanırdım. Ancak şu anlık Hun kültürüne döneceğimiz için bunları değiştirmeye gerek yok. Onun yerine ülkemizin istikrarını ve meşruiyetini arttıracağım. Kabinemiz de zaten bomboş, o yüzden verebileceğimiz en iyi adamları vermemiz gerekiyor burada. Araştırmalarda klasik zaten. Burada gerekli olan şeyleri alacağız. Otomatikleştirmede de benim oynayış tarzım artık ticareti otomatikleştirip pazarımı genişletip malları üretmeye odaklanıyorum. Bu sayede zaten yine yapay zeka aslında bizim yapacağımız veya ürettiğimiz ürünleri ticaretini yapıyor. Üretim yöntemleri, yapıları aç kapı ve ödenek veri de ben açıyorum. Ve gördüğünüz gibi Macaristan'ın başlangıçta en büyük sıkıntısı kültürel kapasitesini aşmış ve çok fazla hoş görülen kültürümüz var. O yüzden bunların birkaçını atmamız gerekiyor burada. Ondan sonra zaten sıkıntı gidiyor. Şimdi hemen şu bütçeyi de ayarlayalım. Altın topraklarımız çok fazla olduğu için oyunun ilerleyen vakitlerinde çok fazla para basamayacağız. Zaten basmamıza da gerek kalmayacak. Deli divane para kazanıyoruz. Ancak politikamız var. Şu an altın ticareti yapamıyoruz. Altını dışarıya satamıyoruz. Hun kurulduğunda bu da ortadan kalkıyor. O yüzden o vakte kadar para basabiliriz. Kaleleri yıkacağım bu arada çünkü Hun'u kurarken bir iç savaş yiyoruz ve bu iç savaş genel olarak başkentimizin dışındaki bölgelerde çıkıyor. O yüzden kaleleri silmek zorundayım. Yoksa iç savaş gerçekten çok uzun sürüyor. Sadece başkentimizdeki kale kalsın yeterli. Buralarda belki yüzde bir, yüzde ikilik Kontrolümüz azalacak da çok önemli değil o. En azından kaleye para ödemiyoruz ve iç savaşta hızlı bitecek. Şimdi ise artık binalara basabiliriz. Benim burada öncelikle basacağım bina pazar yeri olacak. Zaten başlangıçta çok fazla bir nüfusumuz yok. O yüzden nüfusu bitiresiye kadar birazcık bir basalım. Kalan parayla ise burada üretim mallarını arttıracağız. Altını şu anlık arttırmayacağız dediğim gibi. Çünkü şu anlık satamıyoruz. Bu üretilen altınlar bizim stoklarımızı dolduracak. O stok bitesiye kadar da biz bunları yükseltiriz. O yüzden öncelikle şurada en çok para getiren şeyleri basacağım. Son olarak diplomatlarımızdan birisini vasalımıza, birisini Altın Ordu'ya, çünkü Hun kurduğumuzda bununla ilgili bir seçeneğimiz olacak. Diğerini ise Lehistan Krallığı'na götürüyoruz. Bununla birlikte artık oyunumuza başlayabiliriz. Ve Macaristan'a gelen etkinlikle beraber kralımız mutlak güç ilan ediyor. Bu sayede ölesiye kadar ekstra bir tane kabine koltuğu kazanıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Bozkır'ın Kanı etkinliğiyle birlikte çocuğumuz eğitim sırasında ilk Macarların bu bölgeye nasıl yerleştiğini ve köklerinin büyük bozkırlarının kudretli Hunlarına kadar uzandığını anlatan eski kroniklerle karşılaşıyor. Savaşçı atların nal sesleri ve rüzgarla yarışan süvarilerin hikayeleri içerisinde bir şey Lahos'un derinliğinde yankılandı. Bu artık onun için yalnızca tarih değil, halkının bir zamanlar kim olduğunu ve bir gün yeniden kim olabileceğini hatırlatan bir aynaydı. Sarayda fısıltılar dolaşmaya başladı. Genç prens Bozkırların mirasını yeniden canlandırmaktan, atalarının ruhunu yaşatmaktan söz ediyor. Kimileri bunu kaderin bir çağrısı olarak görürken, kimileri tehlikeli bir nostalji olarak yorumluyordu. Biz tabii ki de bize istikrara mal olsa dahi çocuğumuzu Hun hanedanlığına katıyoruz ve her becerisi yirmişer artıyor. Gerçekten güzel bir kral olacak ve bununla birlikte ismimiz de değişti. Lehistan'la da bir birlik kurabiliyoruz. Geçmişte yapılan bazı anlaşmalardan dolayı bunu da bir yandan almaya çalışalım. İlişki geliştirmemin sebebi de buydu. Çok güzel kabul etti. Gayet iyi oldu. Ve eski bir ismin fısıltıları geldi. Sınır yönelerindeki kazılar ve tarih araştırmaları gün yüzüne eskiden kalma yazıtlar ve kalıntılar çıkardı. Akademisyenler işaretlerin yarı unutulmuş türkü ve hikayelerde adı geçen bir halka işaret ettiğini söylüyor. Hun halkını bu keşifler köylere, törenlere ve soyluların dedikodularına kadar ulaştı. Eğer bu taşlar doğru söylüyorsa ismimiz ve kanımız için bu ne anlama geliyor? Bu sadece bir ünvan mı yoksa damarlarımızda daha eski bir soy mu akıyor? Varis hala çocuk fakat taşlara kazınmış geçmiş görmezden gelinemez hale geldi. Ve tabii ki de bu araştırmayı destekliyoruz. Yani istikrarımız azalıyor ancak önemli değil. Sonuçta özümüze dönüyoruz. Birazcık daha pazar yeri basmaya devam. Ya bunlar şu an çok fazla kar etmeyebilir ama dediğim gibi biz bir altınları satmaya başladığımızda gerçekten deli divane para kazanacağız. O vakte kadar birazcık dişimizi sıkmamız gerekiyor. Ve ne yazık ki kralımız öldü. Bununla birlikte bizim kabinedeki adam da gitti. Çok güzel. Oo, Epir'in kralı da öldü. Ama şu an Bizans'la savaş ilan etsem geçiş alamam. O yüzden şimdilik yapmayacağız bunu. Bizim çocuğun büyümesini bekliyoruz. Ve şu an mobilyaların fiyatı acayip artmış durumda. Acilen bundan da basmam gerekiyor. Deli para kazanırız. Unutulmuş bir dilde şarkılar etkinliği de geldi. Sınır bölgelerinden dönen yolcular tuhaf bir şeyden söz etmeye başladılar. Küçük köylerde ve ateş başlarında artık kimsenin tam olarak anlamadığı eski şarkılar yeniden söyleniyor. Melodiler tanıdık değil. Kelimeler ise sanki tarihin kendisinden daha yaşlı. Şarkıları söyleyenler bu dizeleri büyüklerinden öğrendiklerini söylüyorlar. Kimileri bunların tarihten silinmiş bir Halkın belki de Hunların ninnileri olduğunu fısıldıyor. Gerçek olup olmadığını kimse bilmiyor ama şarkılar yine de yayılıyor. Köyden köye, evden eve. Bırakalım halkımız bu şarkıları söylesin. Ve evet, planımız işledi. Sırp ve Bizans arasındaki savaşa müdahale edebiliyoruz. Saldıran taraf Sırbistan. Bu yüzden Sırbistan'ın karşısına katılacağız. Bırakalım bir askerlerini vesaire toplasınlar. İyice birbirlerinin topraklarına girsinler. Biz de arkadan bunları vuracağız. Sırbistan'ın daha az askeri var bu arada. Ne alakaysa. Ama adam saldırmış. Olacak iş değil. Şöyle hazır yaz ayları gelmişken artık saldırabilirim. on K askeri vardı. O yüzden çok da fazla asker toplamama gerek yok. O yüzden sadece bir on K'lık asker topluyorum. Kaleleri kuşatmayacağım bu arada. Boşuna asker kaybetmeyelim burada. Böyle kendi sınırımdaki toprakları alsam belki bana birkaç toprak verebilir. O yüzden şuraları bir kuşatmaya gidelim. Kış geldi bu arada, o yüzden dağlarda şu an hareket edemiyoruz. Birazcık beklememiz lazım. Parlamento topluyoruz. Burada yapmamız gereken en önemli şey kanun değiştirmek olacak. O da güç dağılım kanununu geleneksel dağılımdan hükümdarı destekleye almamız gerekiyor. Bu sayede oldukça fazla yönetim gücü kazanacağız. Para ve asker de gelecek zaten yanında. Kış geçesiye kadar şöyle kendi topraklarımda birazcık bekleyeceğim. Dağlara falan gidemiyoruz zaten. Boşuna askerim ölmesin için. Fark ettiyseniz zaten Sırbistan da ilerlemiyor. Birkaç aydan beri dağa hareket etmeye çalışıyor ancak orada gördüğünüz gibi kış olduğu için eşek gibi kaldı burada. Çok güzel, Bizans'ın şurada kuşatmasını kaldırıyorlar. Orayı da ben alayım abisi. Teselya bizde ancak biz bu savaşı hala kaybediyoruz. Bizans galiba çok fazla dayak yemiş. Haliç'in ordusunu sildik. Bu sayede oldukça fazla savaş puanı kazandım. Sırp'ın da ordusunu silersem çok güzel. Savaşı bir anda döndürdük. Ve bunları neredeyse hiç kayıp vermeyerek yaptım. Şimdi şu kaleler hariç diğer toprakları alalım. Büyük ihtimalle zaten barış gelir. Abi buradan para alacağım bu arada ya. <laughs> İstikrar vesaire veriyor da yok. Para çok lazım şu an. Kaleler hariç her yeri kuşattım. Adamların da sıfır askeri var artık. Geri döneyim yavaştan kendi topraklarıma. Pazarımızda şu an dayanıklı tahıl oldukça az. Mobilya ihtiyacı bitmiş. O yüzden daha fazla mobilya basmayacağım. O yüzden birazcık dayanıklı tahıl basabiliriz. Yiyecek de oldukça önemli çünkü. Kalanıyla birazcık daha pazar yeri abi. Oo, çok güzel. Bayağı bir toprak verdi bize. Buralarda büyük ihtimalle vasal çıkaracağım. Çünkü dediğim gibi iç savaş çıktığında bize yardımcı oluyorlar. Bir de bu benim oynayış tarzıma daha yakın. Şöyle başkenti burada olsun ki diğer bölgelerde de kontrolü artar. Toprakları vermeden önce şöyle il satarak vereceğim ki birazcık para kazanalım abi. on dukat on dukattır yani. Kalan toprakları da şuradan vilayet devret diyerek verebilirim. Bazı toprakları zaten başlangıçta bendeydi ancak oralar benim kor toprağım değil. O yüzden versem de bir sıkıntı olmaz. Bu herif en azından toplamı Sırp olduğu için bu kalan toprakları da kor toprağı yapacak. Bu sayede dolaylı da olsa oradan yararlanmış olacağım. Böyle seferberleri de dağıtıp yolumuza bakabiliriz derken Eflak ile Bulgaristan da savaşıyor. Oo, gelirim ki. Eflak kazanıyor bir de, Allah'ım yarma ya. beş K askeri var sadece. Çok abartmadan birazcık asker toplayalım. Aa, ama bizim sınırımızda kalesi var ya. Bak bu hiç iyi olmadı. Galiba bu savaştan toprak alamayacağım. Şöyle tek bir toprağa peki otursam orayı verir mi acaba ya? Zaten ordusunu dövüyor. Savaşta yüzde altmışta birazdan barış yaparlar. Bir tane toprak verse yine karıma yani. Aa, vermiş. <laughs> Harbiden taktiğim işe yaradı. Ve Vidin'i serbest bırakmış. Eşek herif, orayı da bana versene ya. Tamam, ben burada bir vasal daha çıkartayım abi. Lan hiç yoktan toprak aldık ya, olacak iş değil. Bizim çocuk da bu arada birazdan tahta geçecek. Çok güzel. Her şey başlamadan önce burada birazcık güçlendik. İç savaşı daha rahat atlatabiliriz. Altın stokları da artıyor zaten. Birazcık altın basmaya başlayabilirim aslında. Stokların daha hızlı artması için derken Göç alabiliyoruz. kırk sekiz ay boyunca her ay bin kişi gelse zaten oldukça fazla nüfusumuz artar ve bence insanlar bu oyunda en büyük kaynak olduğu için alabildiğim kadar insan alacağım. Bu bir Franklerde yaşanıyor, bir de Avusturya'da da yaşanıyordu diye biliyorum. O yüzden nüfus arttırma konusunda gerçekten çok hızlıyız. Bu şekilde eventlerle dışarıdan göç alabildiğimiz için hızlı bir şekilde nüfusumuz artıyor da kara vebayla bu gidecek ne yazık ki bunları. Rönesans da geldi. Buradan idare odağı seçeceğim. Mobilyaya biraz daha ihtiyaç artmış bu arada, o yüzden ona basmaya da devam. Ticareti dengede tutacak şekilde fazla abartmadan basıyoruz. Ve çocuğumuz nihayet başa geçti. Bunu hemen evlendirmem gerekiyor bu arada çünkü ne kadar çok çocuğu olursa o kadar iyi olur. Şöyle Lehistan'la evlendirelim. on altı yaşında kızı var, gayet iyi. Mümkün olduğu kadar genç olmasına dikkat ediyorum bu arada çünkü ne kadar gençse o kadar çok çocuk yapma şansı olur. Ve evet, bizim çocuk başa geçtiğinde gördüğünüz gibi altınları artık satabiliyoruz. Bunu hemen bir kaldıralım. Bu acaba direkt ekleniyor mu eventte geldiği için? Yok. Yine yavaş yavaş artıyor. Tamam. Şimdi paramız biraz artmaya başlayacak ki direkt arttı. on dukattan on beş dukata çıktık bile. Yavaştan artık şu altınları basmaya başlayabilirim. Gördüğünüz gibi bunları bastıkça bizim enflasyon da artıyor ancak hiç önemli değil. Altından kazandığımız para bunun kat kat fazlası olacak zaten. Bunlar basıldıktan sonra birazcık daha fazla para kazanabileceğiz. Pazara ne kadar etki etti bakmak istiyorum ancak şu an zaten stoğu bitmediği için çok fazla bir fiyat hareketlenmesi olmayacak. Stoklar bittiğinde asıl fiyatlar değişecek derken bir anda zaten dört dukata çıktı. Altını daha fazla kullandığımız için ona talep daha fazla artacak. Buna bağlı olarak da zaten fiyatı artacak ve bizim çocuk başa geçtiğinde de ülkesini yüzyıllardır yönlendiren inancı sorgulamaya başladı. Sarayın sessiz gecelerinde eski bozkır yazıtlarını okudu. Ebedi mavi gökyüzünün hikayelerini, ruhları, ataları ve dengeyi anlatan metinleri, bu kelimeler ona daha önce hiç hissetmediği bir açıklıkla seslendi. Şimdi Lahos sarayının önünde duruyor ve eski inancı terk edip atalarının yolunda Tengri'nin ebedi gökyüzünün inancına döneceğini ilan ediyor. Kimileri hayranlıkla diz çökerken kimileri delilik fısıldıyor. Bununla birlikte Hun kültürü ana kültürümüz yapıyoruz. Macar kültürünü de kabul eden kültür haline getiriyoruz. Bu sayede çok bir sıkıntı çıkmayacak. Tengricilik dinine dönüyoruz. Hunların dönüşü durumu yaşanacak. Aynı şu Osmanlı'nın Türklerin yükselişi durumu gibi. Orada da bazı eylemlerimiz mevcut. Ama bununla birlikte ülkemizde de bir iç savaş başlayacak bir sonraki ay. Burada Tengri dininin de mekanikleri mevcut. Ben buradan şimdi iç savaşa gireceğimiz için ya disiplin ya da ordu morali alacağım. Ya disiplin alsak daha iyi olabilir. Savaşlarda daha az kayıp veriyoruz. İç savaşımız çıktı. Tengriciliği resmi din olarak kabul edince krallığın temellerine sarsıcı bir değişim başlattık. Saray ve ordu ataların yoluna dönüşü bir güçlenme ve yeniden doğuş fırsatı olarak görürken ruhban sınıfı bu kararı açık bir tehdit olarak algılıyor. Halk ise ikiye bölünmüş durumda. Bir kısmı Bozkırların eski ruhunun geri dönmesini kutlarken diğer kısmı huzursuz ve geleceğe dair endişeli. Yeni inanç yalnızca dini değil, kültürü, hukuk düzenini, diplomatik ilişkileri ve kralın otoritesini de etkiliyor. Tengri'ye dönüşün gerçek bir devlet reformuna dönüşmesi için zaman gerekiyor. Fakat her geçen gün krallığı ya daha büyük bir birliğe taşıyacak ya da iç gerilimi tehlikeli bir şekilde arttıracak. Artık tek soru, Lahos'un gökyüzünü açtığı bu kapı krallığı yeni bir kimliğe mi kavuşturacak yoksa onu parçalanmanın eşiğine mi sürükleyecek? Yapacağımız çok iş var diyerek Atilla'nın mirası hükümet ıslahatını ekliyoruz. Gerçekten güzel etkilere sahip ve şu iç savaşa bir başlayalım bakalım. Bununla birlikte bir tane daha kabine geldi. Müttefikimizi çağıralım. Şöyle bir askerleri toplayalım. iki yüz kırk dört asker mi? Nasıl ya? Adamın altı bin askeri var. Neyse ki Altın Ordu ile ilişki geliştirmişiz. Bu sayede birazcık asker alacağım. Bana birazcık atlı okçu ver dayı sen. Bununla birlikte en Düzenli ordumuz olmuş oldu. Alırız herhalde ya. Zaten toprakları aldıkça tekrardan seferber toplayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi düzenli ordumuz olduğu için adam bize iki katı askerle saldırsa dahi ordusunu sildik. Yani düzenli ordunun karşısında zaten sayının çok da bir önemi yok. Zırhlı atlı birliklere karşı düz köylü koşuyormuş gibi düşünebilirsiniz. Yani bunu düşünmenize gerek yok. Zaten öyle oluyor. Yani en kötü durumda zaten bir yıl sonra şu gördüğünüz savaş bufflarını da alıyoruz. Ordularımız gerçekten çok güçlü olacak. Ondan yana zaten bir sıkıntı yok. İç savaşı hızlıca bitirsek yeterli. Bunların dönüşü durumundan sadece ordu buffları almıyoruz. Tengriciliği yayabiliyoruz. Aynı zamanda çok kolay bir şekilde hak iddiasında bulunabiliyoruz. Bu yüzden burada gelişmek gerçekten çok kolay olacak. Sadece toparlanmak için kaç yıl gerekli bize. Kaleleri silmemiz de zaten bu yönde işimize yaradı. Bu sayede şehirlere hemen girince adamların toprağı bize geliyor. Bakalım üç yüz askerle iki bin askere kafa atıyorum. Düzenli ordumuz bunları alabilecek mi? Harbiden müttefikler savaşa geldi zaten, bu sayede kolayca aldık. Gayet güzel. İç savaşı bitirdik. Şu atlı okçuları birleştirip tek bir birlik haline getireceğim. Manpower'ım yok. Hükümeti güçlendirmeyi artık bırakabiliriz. Din değiştirmeyeceğim şimdilik. Onu zaten bunun durumundan kolayca yapabiliyoruz. Onun yerine kültürümüzü değiştirirsek daha iyi olur. Çok güzel. Bununla birlikte artık buradan gördüğünüz gibi Hun kurmaya doğru ilerleyebiliriz. Ancak ben ilk videonun burada sonuna gelmek istiyorum. Bence oldukça güzel bir mod. Dediğim gibi şu anda oyunun en büyük sıkıntısı sadece birkaç tane devletin oynanabiliyor konumda olması. Eğer isterseniz Osmanlı serisinin yanında bu moda da devam ederim. Hun devletini kurabiliriz. Ve eğer siz de modu sevdiyseniz geliştirme sürecinde yardımcı olmak amacıyla Engin'e geri dönüşlerinizi oyunun Steam sayfasından sağlayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.